Merhaba. Evet, günler sonra Yongra da nihayet bir şeyler yemeye başladı. Tabii <laughs> ona verdiğim şeylerden başkaları da istiyor. Diğerlerine de verdim elbette ama biraz bana tuzluya patlıyor. Bereket indirimdeydi. İndirimde olmasına rağmen hazır mamanın fiyatı cidden cidden pahalı. Evet. Uyuyordum az önce. Yongra da uyandırdı beni. Şimdi hazırlıklarımı yapıp şeye bir gideyim, alışverişe. Sabah saatlerinde mağazanın biri kapalıydı. Evet. Evet. Dolayısıyla tam alışveriş yapamamışım. Şu alışveriş faslını bitireyim. Gün boyu uyudum desem yeridir. Kendime yeni yeni geliyorum. Bu arada bizimkiler... Dur lan, dur, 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 dur. Dur. Bizimkilere yoğurt falan da verdim. Yoğurt da yiyorlar. Yongra'dan güzelce karnını doyurmasını istiyorum. Bakalım. <laughs> Lan hayvana yiyecek bıraktı, bıraktı. Kaç gündür aç, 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 aç. Sizi de seviyorum da. O aç. Verdiğim normal mamaları yiyemiyor. Ya, öyle olunca onun bir ayrıcalığı var bugün için. Ya ben size de verdim ya. Tamam, doyumluk değil, tadımlık verdim ama yapmayın. Bak onun yavruları var. Evet. Anladığım kadarıyla Yongrada'nın mamasını bitirmesini bekleyeceğiz. Yoksa <laughs> bizim Sürmeli Yongrada'yı şey yapmayacak, rahat bırakmayacak. Ah.
Nihayet Yongra'dan bir şeyler yemesi içimi rahatlatan bir şey. Bugün 5. gün, 5. gündür bir şey yemiyordu. Önüne koyduğum her şeye burun kıvırıyordu. Neyse ki hazır mamayı sevdi. Fiyatı biraz daha hesaplı olsa hiç başka şeylerle uğraşmayacağım. Hazır mama vereceğim. En azından iştahla yemeleri adına bu en doğrusu olur. Ama normal benim yaptığım ciğer alıp veriyorum. Ciğerin 4 ya da 5 misli daha pahalı. Bu nedenle hazır mama işini çok yanaşamıyorum en azından şimdilik. Dur. Dur bakalım. Dur. Sürmeli. Dur. Dur. Dur oğlum. Dur. Erkeğim benim. Evet. <laughs> Az önce diğerlerine de verdim ama sayı fazla olunca tam şey yapmıyor. Doyurucu olmadı. Neyse ki Yonga da biraz yemeye başladı. Yonga'dan yemek yemesi demek süt demek. Süt demek bizim Boz'un kurtuluşu demek. Ona ara ara süt, ayran falan veriyorum ama benim verdiğim şeylerin anne sütü kadar faydası olamaz. Sabah Boz bir şeyler emebildi. Bir miktar emebildi. Çünkü annesi artık süt üretebildi. Bundan dolayı biraz daha iyi durumu. Evet. Şimdi gideceğiz bakalım. Yonga'da yarın sabah da hazır mama verecek kadar mama var. Eğer ciğer meselesini çözemezsek yarın da hazır mama alacağız. Evet. Hemen hemen bitirdi. Bu iyi haber. Dediğim gibi. <laughs> Mama varsa süt var. Mama yiyebiliyorsa süt üretebilir. Evet. Ben keyfini hiç bozmuyorum. Biraz fazla rahatsız ettik bugün. Ayran takviyesi yapacağım, süt takviyesi yapacağım derken şeyi biraz fazla kaçırdık. Evet. Bu arada firar eden kediden kötü haber var. Komşu o kediyi aracın ezdiğini söyledi. Evet, diğer türlü gelirdi. Sesini duyardık, bir şey olurdu ya da Yonga da onun peşinde koşardı. En azından Yonga da getirebilirdi. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Gideyim alışverişimi yapayım. Bunlara biraz yiyecek bir şeyler alayım. Çok aç değiller ama bir takviye daha yapmak gerekecek. 2 gündür ciğer veremiyorum. Dün ve önceki gün verdiğim ciğerlerde biraz geçmişti. Verdiğim sosisleri de çok sevmediler. O da muhtemelen tarihi geçmiş. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.